Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Afrika ile başlıyorum. Nijer. Nijer Türkiye arasındaki ikili ilişkiler her geçen gün daha da artmakta, daha da yükselmekte. Nijer Türkiye'den askeri alanda Türk teknolojilerine büyük önem veriyor ve ithalatını arttırdı. Türkiye'den Nijer'e kamyon kamyon malzemeler gidiyor. Peki Nijer Türkiye'den ne alıyordu? Şimdi ne alacak? Nijer'den gelen son haberler aynen şu sevgili dostlar. Biliyorsunuz Nijer bizden hem Türk SİHA'larını alacak, hem Hürkuş alacak, hem zırhlı araç gereçleri alacak, hem de hem de son gelen haberle beraber Aselsan'dan ciddi oranda ticaret yapacak Nijer askeri kaynakları. Acaba neler gidecek Aselsan'dan, neler? Nijer biliyorsunuz orada Fransız hegemonyasında uzunca bir süre bulundu. Fransız sömürgesinde uzunca bir süre bulundu. Hala Nijer'de Fransa'nın askerleri bulunmakta ama Afrika'da Fransa gitgide köşeye sıkışmakta. Mali'den hatırlayın, Fransa topyekün kovulmuştu. Elektronik harp sistemlerinde, elektronik alanda Aselsan'dan Nijer'e yeni yeni kamyonlar gidecek. Neler mi? Göreceğiz. Azıcık tahmin etmişsinizdir. Türkiye-Nijer ilişkileri her geçen gün, Türkiye-Afrika ilişkileri her geçen gün daha da artmakta. Fransa'nın Afrika'dan puh şırlakkana Türk tokadıyla postalanacağı günler hızla yaklaşıyor. Bugün Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Pişikyan Putin'le telefon görüşmesi yaptı. Ermenistan Başbakanı Nisan ayında nereye? Rusya'ya ziyaret yapacak. Bu görüşmelerde neyin konuşulduğu, neyin görüşüldüğü Ermeni basını aynen şöyle söylüyor. Hem Türkiye, Rusya, Azerbaycan, Ermenistan arasındaki görüşmeler hem de büyük mesele Zengezur koridorunun ne zaman açılacağı, belki de belki Putin Paşinyan'a şunu söylüyordur. Zengezur koridorunu açma, açma. Evet, Türkiye ve Azerbaycan'a karşılık bu Ukrayna krizinde yaşadığı, Ukrayna savaşında yaşadığı çıkmazdan belki de bize bir mesaj göndermek isteyebilir Moskova. Putin hem Paşinyan'a Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü'nün içinde bulunduğu durumu değerlendirmişler. Ne değerlendirmesi? Hatırlayın. Kazakistan'dan asker yardımı istemişti fakat Kazakistan Putin'e ee dediydi. Ukrayna'ya asker göndermem dediydi. Ermeni askerleri de Ukrayna'ya gitmesi için Putin'den bir talep mi var? Bakalım Paşinyan bunu kabul eder mi? Kabul ederse yandı gülüm keten helva. Biliyorsunuz Paşinyan Sorosçu, Paşinyan Amerikancı, daha çok batıcı. Moskova'nın hiç hoşuna gitmiyor ya. Şimdiki durumda da Azerbaycan, Türkiye, Zengezur koridoru, Ermenistan. Bunun açılması için çalışmaların başladığını duyurmuştu. Tren yolu hatlarının ve karayolu hatlarının çalışmalarının başladığını duyurmuştu Paşinyan bizzat. Şimdi Putin'den bu telefon geldi. Putin Paşinyan'a Zengezur koridoru noktasında çıkmazları yap demiş olabilir mi? Her an her şey olabilir ama Ermenistan rahatlamak istiyorsa Ermenistan bir savaş daha kaldıramaz. Ermenistan tepesine Türk'ün balyozunun inmesini istemiyorsa Putin'in çok da ağzına bakmaz. Çünkü Putin zaten gemileri yaktı. Kendi içinde yanacak gibi duruyor. Tabii son bir bomba dünyaya nükleeri atmazsa ahan da bu Putin. Nükleer demişken Rusya nükleer teyakkuza geçtiğini duyurdu. Putin nükleer teyakkuz emri verdi askerlerine, komutanlarına. Arkada Rus Genelkurmay Başkanı ve Rus Savunma Bakanı'nın suratlarını görüyorsunuz. Ih, ih. Aynen böyle. Ne otucuk, bu adam iyice çıldırdı mı diyorlar. Nükleer emri geldiyse bu nedir biliyor musun sevgili dostlar? Moskov ayısının konvansiyonel savaşı Ukrayna'da kaybettiğinin bir göstergesidir. Evet. Zaten bugünlerde Bayraktar T B ikilerin videoları seri şekilde düşmeye başladı. Hem de bolca öyle videolar var ki hepiniz izlemişsinizdir. Rusya'nın konvansiyonel savaşı kaybettiğinin bir itirafıdır dedim ve bölgeden gelen çok çok önemli haberler, bilgiler var. Sizlere geçtiğimiz günlerde anlatmıştım. Moskov, Moskov ordusu Ukrayna'ya daldı, girdi, bodoslama daldı, girdi ama lojistikte büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Kamyonların, tankların, zırhlı araç gereçlerin, onların bunların hepsinin benzini bitiyor, mazotu bitiyor, yolda kalıyorlar. Ve hatta ki Ukraynalı sivillerden benzin talebinde, mazot talebinde bulunuyorlar. Bizim tanka azıcık mazot koy da savaş bitiminde size geri <laughs> öderiz mi diyorlar. Şaka bir yana Moskov lojistikte bitik vaziyette. Lojistikte bitik. Arkada size Moskov'un lojistik kamyon sevkiyatını gösteriyorum. Lojistik sevkiyatı. Anam, anam. Tam kopmalık ama ne fotoğraflar. Hele şunlara bakın. Sütçü kamyonundan bozma. Kamyonlar bilmem bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan kalma. Kamyonlar Rus askerlerine, Rus zırhlı araç gereçlerine lojistik sevkiyatta bulunuyorlar. Yiyecek, içecek, mazot, benzin, vay vay. <laughs> Alın bakalım. Hani şaka maka diyoruz ama sevgili dostlar bu kamyonlar gerçekten Rusların kamyonları ve lojistik için kullanıyorlar. Üzerindeki Z harfleri dikkatinizi çekmiştir. Bayraktar T B ikinin korkusundan sütçü kamyonlarıyla <laughs> sevkiyat yapıyor Moskov. Hatta öyle ki arkadaşlar efsane bir foto daha paylaşıyorum. Ukrayna'da bir çiftçi zırhlı araç gereci, benzini biten zırhlı araç gereci arkasına kancayı atıyor, halatı bağlıyor, traktörle bir yerlere götürüyor. Kaçırıyor. <laughs> Ulan ne yapacaksın onu? O senin ne işine yarayacak? Tavuk kümesi mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Onu bunu bilmeyiz ama adam vallahi traktörün arkasına bağlanmış, almış, eve götürüyor Rus zırhlı araç gerecini. Hani bu görüntüyü görünce aklıma şöyle küçük bir tiyatro geldi. Bir tarafta Rus Genelkurmay Başkanı Gerasimov, diğer tarafta Rus Savunma Bakanı Şoygu ve o bir tarafta Putin. Aralarında şu diyalog geçiyordur herhalde. Rus Genelkurmay Başkanı Gerasimov Putin'e, efendim bu araçların, zırhlı araç gereçlerin yakıt ikmalini nasıl yapacağız? Yiyecek ikmalini nasıl yapacağız? Neyle yapacağız? Putin cevap veriyordur. Petrol istasyonları açıktır canım. Oradan yakıt ikmali yaparsınız. Hem de para vermemiş oluruz. Oo. <laughs> Arkadan Şoygu konuşuyor Savunma Bakanı. Tuvaletlere de temiz oluyor efendim. Temiz, tertemiz.
Şaka bir yana sevgili dostlar, Rusya'nın düştüğü, Moskov'un düştüğü durum aynen bu. Lojistik sıfır, tanklar, toplar, tüfekler, onlar bunlar yolda kalıyor. Gelip Ukrayna çiftçiler de kancayı atıp hoppa çekip eve götürüyor. Ya parçalayıp satacak ya da tavuk kümesi yapacak. Avrupa'dan gelen haberler sevgili dostlar, Avrupa gönüllülerin Ukrayna'ya gitmesine izin verdi. Gönüllüler Ukrayna'ya çarpışmaya gidecek. Hmm. Şimdi burada işin içinde başka işler de olabilir, iddialar bu yönde. Ne işleri? Gönüllü adı altında askerler, özel kuvvetler, işte kimin? Fransa'nın, İngiliz'in, Amerika'nın özel kuvvetleri nereye? Ukrayna'ya giriş yapabilir. Ve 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 arkadaş size Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'nın paylaştığı efsane Bayraktar T B iki videolarına alınan fotoğrafları paylaşacağım. Fotoğrafları göstereceğim. Öh, öyle yardırmalık fotoğraflar, yardırmalık görüntüler sevgili dostlar. Moskov ayısı puf puf ışıklarına bol bol kavuşuyor. Hem sabah hem akşam. Hani diyorduk ya bu görüntüler yayınlanmıyor, düşmüyor diye gündeme. Evet. Artık Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı bolca yayınlamaya başladı. İlk görüntüler Bayraktar T B iki Buk hava savunma sistemine karşı. Arkada fotoğrafını görüyorsunuz. Bukların amacı hava savunmayı sağlamak. Bayraktar T B ikiler, İHA'lar, SİHA'lar, jetler, helikopterleri vurup düşürmek. <laughs> Ama vurup düşüremiyor. Bayraktarlar, T B ikiler onun tepesine çankana on ikiden çakı verdi. Uuu. Ve sonuç Moskov'un buku buklara geldi. Tertemiz. O bir taraf. Başka bir videodan alınan bir görüntü daha. Moskov konvoyu takip ediliyor. Zırhlı araç, gereçler, tanklar, toplar, tüfekler gidiyor ve takip yapılıyor, yapılıyor. En uygun anda güm tam ortasına çakılı veriyor. Moskov ışıklarına kavuşuyor. Ayu. Bir videodan alınan bir görüntü daha. Bu defa gündüz çekilen operasyon. Yine Buk sistemi ve Buk yine Buklara geliyor. <laughs> Buk Buk o bir tarafta, haydin bağalım. Bayraktar T B ikiler Ukrayna'da dört bir tarafında görev icra etmeye devam ediyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde bulunan Bayraktar T B ikiler enfes işler çıkarıyor. Ha, bu kadar Bayraktar T B iki Moskov ayısını durdurmaya yeter mi? Durdurmaya yetmez ama sevgili dostlar, Türk teknolojisinin, Türk insanının yaptığı eserlerle ahan da böyle dünyada ses getiriyor. Çin'den Japon'a, Amerika'dan Fransa'ya, İngiltere'den Almanya'ya, Afrika'dan Asya'dan tüm dünyanın dört bir tarafı. Moskov'u hiç saymıyorum. Hepsi ama hepsi T B ikileri konuşuyor. Türk teknolojilerini konuşuyor. Türk İHA'larını, SİHA'larını konuşuyor. Türkler bunu yaptılarsa Türkler acaba kendileri için daha neler yaptı neler? Neler mi yaptık? Oy, tadına bakmak istemezsiniz. Bu görüntülerin ardından Bayraktar T B iki aynen şunu diyordur. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar bam bam bam.
Zavallı Sirtakiler dün seviniyorlardı. Bayraktar T B ikilerin bulunduğu havalimanları havaya uçuruldu, hangarlar havaya uçuruldu, Ruslar vurdu. Ukrayna elinde T B iki kalmadı diye seviniyorlardı. Adeta zil takıp oynayacaklardı, Sirtaki çekeceklerdi. Ama şimdi Sirtaki değil, kara kara onlar da Ukrayna'daki Türk SİHA'larının gücünü görüyor. Ve dost kardeş Pakistan'dan öyle bir haber geldi ki sevgili dostlar, elhamdülillah dedirtti. Türkiye ve Pakistan İslam dünyasının ilk savaş jeti, İslam dünyasının gerçek manada hayalet savaş jetini üretecek. Beraber ortak üretecek. Elhamdülillah. Türkiye ve Pakistan Amerikan yapımı F on altı savaş filolarını değiştirmek için ortak şekilde Türkiye'nin başlattığı T F X Milli Muharip uçağımızın sürecine katılmayı kabul etti ve hatta katıldılar sevgili dostlar. Pakistan basını aynen şöyle diyor. Türkiye için çalışmalara başladık. Türkiye ve Pakistan beraber bu çalışmaları yürütüyor. Pakistan'a da verilen görevler mucibince Pakistan'daki mühendisler, Pakistan'daki bilim adamları parça parça küçük küçük oranlarda çalışmalara başladılar. Nasıl küçük küçük? Hani bir bölüm onlara veriliyor. O bölüm parçalara bölünüyor. Sen diyor, misal diyorum, sen tekerini yap, sen kaportasını yap, sen bilmem kaynağını yap, sen şunu yap, sen motorunu yap, sen şunu yap, sen bunu yap. Hani böyle parça parça bölümler halinde çalışmalar başladı. Pakistan Hava Kuvvetleri Komutanı yaptığı açıklamada Pakistan'daki çalışanlara, Pakistan'daki bilim adamları ve Pakistan'daki üniversiteli öğrencilere ve bilim adamlarına Türk T F X projesi Milli Muharip Uçağı'ndaki projelerden onlara verilen kısım çalışılmaya başlandı ve çalışılıyor. Bu parçalar günün sonunda birleştirilecek. Belki de binlerce parça üretiliyor. Bu binlerce parça birleştirilip ortaya Milli Muharip Uçağı T F X çıkacaktır inşallah. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil yaptığı açıklamada Pakistan'la beraber bu çalışmalara başladığı duyurulmuştu. Pakistan Hava Kuvvetleri Komutanı bunu teyit etti. Ayrıca sevgili dostlar, bu sürece kim de katılabilir? Bu sürece, burası çok ilginç, B A E Birleşik Arap Emirlikleri'nde katılabileceği iddia ediliyor. B A E biliyorsun Rusya'nın Su elli yedi projesine katılma yönünde Rusya'nın girişimi vardı. Fakat Türkiye'nin B A E ile son normalleşme adımlarından sonra Türkiye'ye doğru rotasını döndü. Çünkü güveneceği tek rotanın Türkiye olduğunu anladığı iddia ediliyor Pakistan basınında ve ayrıca Malezya'da bu işe katılabilir. Malezya'da Milli Muharip Uçağı projesinde bulunabilir. Ha, can kardeş Azerbaycan'ı hiç söylemiyorum. Onlar zaten bizimle beraber, onlarla bir ve beraberiz. Mühendisler de bu projede zaten varlar. Doğal olarak varlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bilim adamları ve dünyanın dört bir tarafındaki beyinler, Somali'deki beyinler, Libya'daki beyinler, Katar'daki beyinler, Balkanlardaki beyinler, hepsi ama hepsi sevgili dostlar bu süreçte bilim adamları seviyesinde bu sürece katılıyorlar. Çünkü bu projede binlerce ama binlerce bilim adamımız var. Gelin kardeşler, gelin bir ve beraber olaraktan bu projeyi yürütelim. Dünyaya tekrar adalet bizimle gelecek. Dünyanın dört bir tarafında huzur tekrar bizimle gelecek. Yamyamlar önümüze katıp Kovalıya kovalıya götüreceğiz, götüreceğiz sevgili dostlar. Şanlı Türk bayrağımız dünyanın dört bir tarafında masumların ve mazlumların sığınağıdır. Sığınağı olmaya devam edecek. Herkes bizi bekler. Dünya bizi bekler. Geleceğiz. Allah Allah nidalarıyla tekrardan geri geleceğiz inşallah. Ve dahi ilahi kelimetullah yolunda hedef Kızılelma diyerek çalışıyoruz, çalışıyoruz. Hedefimize inşallah ulaşacağız. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.